Yes.
Harika,
Yine mi? Yine mi?
Evet.
harika.
Yine mi?
Evet, ben şimdi bir tane story açıyorum.
Tebrikler. Tebrikler.
Ay ay
Ha, o da yorumlardaydı, gördüm.
evet.
Hatta Rüzgar.
Bekle, bir şey mi gönderdi o?
Yo yo, bir şey gönder.
Hayır.
<laughs> Çağan bir şey derdinde.
<laughs>
Bir hediye falan gönderebiliyor mu bu oyunda?
Hazırım desene oğlum.
Edgar alalım! Çağan Edgar!
Hadi. Tebrikler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarımıza bir selam videosu çekiyoruz.
Evet.
Yaşasın. O kadar mutlu oluyoruz ki sizin yorumlarınızı görünce.
Anne ben şöyle 600 şeyden çıkan hediyeleri açabilir miyim?
Ne istiyorsun anneciğim? Aç getir, yaklaştır. Arkadaşın görsün hemen kutunu.
Arkadaşım.
Şuraya getir. Getir anneciğim.
İlk önce şu ortadaki Dynamike şeyini açtım.
Arkadaşlarına şöyle biraz geri götür. Dur şöyle tutalım.
İlk önce Dynamike şeyi açtım.
Hadi aç bakalım neler çıkacak.
Açıldı zaten, bir şey çıkmadı.
Zeynep'in de şekeri hazır.
Çıkmadı mı? Hazır mı şeker? Geri git biraz, arkadaşların net görsün. Ne çıktı Çağancığım? Orada tutabilirsin.
Ender çıktı orada.
Ender. Aa, bir şey çıkmadı ya.
Burada Ender çıktı.
Zeyno gel sen de hemen arkadaşlarımız görsün, sonra selamlarımıza başlayalım.
Zeyno sen de.
Anne ben de onu yapacağım.
Ne çıktı Çağan? Ablanınkinde bir dur ama görsün ablan.
Ha ha ha.
Ne geldi?
Şekerler.
Yaşasın, yaşasın.
<laughs>
Yaşasın. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar Çağan'a da, Zeynep'e de.
Bende de bir şeyler var.
Kaan sen de aç hemen, seninkini de görelim, merak ediyoruz. Sonra selamlarımıza devam edelim.
Göster Zeynep.
Hadi başlayalım.
Onu da
Aç bakalım Zeyno. Aç Zeyno, evet, evet. Bas.
Açıldı mı?
Açılmadı galiba. Ya sen de kendin de gör.
Heh.
Arkadaşların da görsün. Evet. Evet, bir şey geldi Zeyno, bir bak bakalım.
Şeker geldi.
Hep de şeker geliyor.
Şeker. Hep şeker geliyor ya.
Hep ya hadi hazır
Şeker zaten.
Karakter gelmiyor.
verin ya.
Evet arkadaşlar, şimdi yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini sayıyorum. Zayanak, selamlar.
Abla hazır ver. Dur.
Mustafa Eren Boyalı, Vusal Ceferli, Oğuz Saman, Oğuz Bilici, Yadasık, Efe Bayar, Rüzgar Efe Sömek, Ali İhsan Lazzal, Abdullah Sarıca, Ege
Bitmez ki saymakla.
Abla hadi hazır ver.
1545, Ronadi Badzat, Berat Aygün, Rüstem Mehmedov. Daha çok var. Ne demek istersiniz bu arkadaşlara?
Saymakla bitmez. Hepsine çok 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 teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel yorumlar geliyor. Videoları çoğaltın abla diyenler oluyor.
Aa, oyuna girmişiz.
Şimdi
Bir dakika.
Evet.
oyuna mı girdiniz?
Evet.
Tamam, bir oynayın o zaman.
<laughs>
Sen aboneleri...
Arkadaşlar selamları söylerken oyuna girmişler. Size de hemen göstermek istedim. Kaan abiniz de oynuyor. Zeynep sen öldün mü?
Doğdu bir daha.
Ben şimdi doğdum.
Ha, hadi bakalım gösterin kendinizi. Gençler.
Bu çok zor. Bu kaç tane mermi atıyor ya?
1000 tane falan atıyordu.
Oho. Vur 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 vur.
Çok çok atıyor ama bunda çok başarılılar biliyor musun?
Ultim geliyor. Bekleyin. Ultim geliyor. Durun.
Benim geldi.
Koruyun beni.
Benim de ultim geldi.
Koruyun beni de.
Muhsin C89, Melih Babat, Orkun Özkan.
Oo, bu ne? Her taraf mermi.
<laughs>
Oo, koruyun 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 koruyun.
Ah. Ben
Aa, bir dakika, benim hiper şarjım geldi.
Hadi bakalım.
Hadi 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 Çağan.
Hiper şarjımla ultim geldi.
Vur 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 vur.
Bekleyin, ultim doldu bir daha. Aa, bu ne ya? Bunların hepsi bana geliyor ya.
Hadi çok iyisiniz. Hadi çok iyisiniz.
Nereye gitti o? Nereye gitti?
Zeynep sen bilirsin, söyle nerede olduğunu.
Ben tek kaldım.
Burada şu anda bizim yanımızda.
Bayağı canını aldım ben. Öleceğim, öleceğim. Bana can basabilen var mı?
Hadi bakalım.
Yok babacığım gel, ben senin arkandayım, tamam mı?
Basamıyoruz. Bayramda can basamıyorum sadece.
Sen Sandy'yi niye seçmedin Çağan? Onunla can basabiliyordun.
Ne için? Hayır, sen değil o.
Hangisiydi?
Babacığım kaç!
Bayram.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Bayram.
Duvarların arkasına geç.
Ama vurmamız lazım.
Ne oldu yine, ne
Bak
Öldüm.
oldu?
ben hiç ölmedim hala ya.
Sen mi öldün? Evet Kaan çok iyisin ya, tebrik ederim. Çok oynamamana rağmen iyi gidiyorsun bence.
Bayağı da canını alıyorum şu anda ben.
Zeyno ne diyorsun baban hakkında?
Güzel oynuyor.
Bana da soruyorlar arkadaşlar, abla sen de oynuyor musun? Benim pek yeteneğim yok.
Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Evet.
Koruyun.
Belki biz mi?
Kaan abiniz yetenekli.
Aa, bir şey.
Ultim doldu, koruyun beni.
Tamam, ben uyandım.
Sıkıntı değil baba. Baba ikinci hiper şarjım doluyor mu?
Gülcane Canilova. Azerbaycan'dan da çok takipçimiz var. Çok güzel yorumları var. Teşekkür ederiz.
Aa.
Sare Oyunda, Fehim Pro, Muhammed Roblox, Efrahim Kutlu, Pink Billings,
Baba hiper şarjım olsun yani.
Aa, Blackpink.
Goat Leon, Erkan Aslan.
Canlarım, hepinizi çok seviyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, çok seviyoruz.
Bizi izliyorsunuz. Bize destek oluyorsunuz.
Çok güzel yorumları var değil mi Kaan?
Evet.
Çok çok beğeniyoruz.
Kaan abiniz de yorumları takip ediyor.
Bitti. Öldük.
Öldüm ya ilk defa.
Erkan Aslan, Ömer Samet, Zehra Tahir, Timur 123. Bakalım daha kimler varmış kimler. Lu da çok yazıyor. Demon King, Hüseyin
O da çok yazıyor. Hatta
Bir tane en çok yazan bir tane vardı.
Bagirov. Onu
Hangisiydi o?
devam
söyleyeceğim şimdi.
He?
O mesajlarda var. Abla illa istek at diyor. Atacağım ona birazdan. Arka şey yapın Kaan, istek atabilirsiniz varsa.
Var, dur Çağan.
Hazır.
Beşli yapalım. İstek atalım.
Ensar Kral 3, The
Takipçilerden bakalım kimler var.
ama şu anda içeride değiller galiba.
Isling, Herobrine, Salih Güler,
Oyunda değiller.
Var mı onların var?
Ayiksan 22 881, Büşra Kaplan, Rıdvan,
Var.
Hadi.
Azeri 02, Osman Altan, Feritet Hayranı, Arya Eating, Ufuk Bulut,
Ama şu anda davet edemiyoruz. Takım dolu. Ferit.
Ben de.
İbrahim P1.
Beşine kalk şu an.
Daha bir sürü var. Hepsini videonun içinde söyleyeceğim. Sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Temizlik 5'e 5 aç şu an.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. 5'e 5'te misiniz?
Şu anda giriyoruz.
Şu an sende var mı davet?
İstek gönderdin mi?
Temizlik 5'e 5'i aç. Ha?
Kaan'cığım şey de yapabilirsin.
Temizlik 5'e 5.
Yorumlardan bak. Zeynep'le Çağan'a o çok isteyen arkadaşlarımızın isimlerini söyle.
Hı.
Hemen eklesinler. Bekliyorlar.
Zaten video çekmiyorken de ekliyorum.
Tamam, ben bir dakika çıkıyorum.
Evet evet ekliyorsun. Sen bir çık.
Evet, birisi geldi.
Evet.
Tamam sen yine de Kaan bul onları.
Öldüm. Ben seni atayım mı?
At at, ben çıktım şu anda. Ben şimdi yorumlara bir gireyim.
Çağan at babamı.
Sen bir gir. Serdar Ören, BS44 Blok 3 Beta, KZ 35 445, Agayev, Zeynep Zara.
Blok.
Bu bizim arkadaşımız, evet.
Aa, evet.
Orhan oynamış, mesaj atmış.
Bir tanesi şimdi bot yazmış. Biz hiç bota benziyor muyuz acaba?
Bot yazıyorlar. Evet ben de anlamıyorum.
<laughs> Canlı canlı oynuyoruz işte burada elimizden geldiğince.
Ata Alp, evet Ata Alp Çınar, Tuncay M8N, Tuğba Par, Yusuf, Orkun Özkan, Melih Babat. Daha var. Çok var arkadaşlar.
Baba şey.
Bak BS44-BS44 bana niye atmadınız diye üzülmüş.
Evet, ona da atalım.
Oyundaysa atalım.
Mehmet Kaan, Valat BSU, Muhsin C89.
AXAN 22881. Bana attınız ama bana niye gelmedi diyor.
Şimdi onu kabul edecek Çağan.
Kaan'cığım sen at istersen onu. Sen at.
Çağan sen kabul et onu. Bak ben Edgar 017. Beni de ekleyin diyor. Bana da atın HYR Game ne olur demiş.
Biz attık bazılarını.
Ondan sonra abla siz de beni ekleyin. Kangal Bero 58.
Evet, bu da yazıyor çok.
Onu saymıştık herhalde.
Bir tane Rıdvan diye bir arkadaş vardı.
Evet.
O çok yazıyor. Ona da atalım Kaan'cığım.
Attık zaten onu.
Attık mı? Erkut Taşkın, Engin Aydın, Vodeolar.
Bu arada Azerbaycan'a buradan kucak dolusu öpücükler, sevgiler.
Her yerden var değil mi Kaan takipçimiz?
Gerçekten evet.
Almanya, İspanya bir sürü görmüştüm evet. Herkese selamlar olsun. Yaman 122, Elif Bucak, Oyuncu 77, Hakan Akbay, Kuttera, Ayaz Poyraz, Kadir Keskin, Şerife J40, Doğukan Ertorer, Atilla
Hayır abla ölmeyin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şehmusoğlu. Söyle.
Bobby ve Boralo 1545. Çok iyisin Zeynep ve Çağan Aslan yazmış. Teşekkür ediyoruz güzel yorumu için.
Evet, çok güzel yorumlar var. Daha fazla
Bakayım.
Berat Aygün
video olsun diye.
Bobby ve Bora'na da çok iyi atıyor.
E5OJ var. Berat Aygün E5OJ. Ablam çok teşekkürler. Kanalınız çok eğlenceli. İnşallah daha çok büyür. Amin. Kardeşim çok teşekkür ediyorum sana da. İzliyorsan bu videoyu.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar hepinize de.
İnşallah seninki de büyür.
İnşallah siz de güzel güzel karakterleriniz olur. İnşallah sizler de çok iyi yerlere gelirsiniz.
Böyle selam göndermemizi isterseniz yorumlara yazın. Biz yine böyle selam videoları çekeriz. Yorum atın.
Ensar Kral 3 var. Benim ID Ensar Topçu yazmış. Onunla konuşmuşuz yorumlarda. Yani mümkün olduğunca Merve ablanız yorumlara cevap veriyor size.
Şey yazmış, Zeynep'in ID'sine Brawl Stars'ta arkadaşlara tıklasın, ID'sine Zeynep. Ben söyleyeyim hemen.
İşte aynı anda denk gelmemiz gerekiyor arkadaşlar oyunda.
Zeynep sen de şey yap, söyle.
Ben söyleyeyim.
Videoda da söyle, evet.
Hazır ver.
Bir dakika bana söyleyeyim.
Yorum da atarız.
Solid, büyük S ile Solid, büyük C ile Cute, büyük G ile Gardenia.
Göster istersen.
Tamam, bunu biz şey yapalım Kaan. Açıklamalara da koyalım. Tamam, bir dakika netleştireyim anneciğim. Açıklamalara yazalım sizin ID'leri. Oradan da arkadaşlar alabilirler. Daha mantıklı değil mi?
Yani olabilir.
Anne.
Ya bayağı yorum var. Şimdi hepsini okumaya
Anne bak bir tane
Evet.
çalışıyoruz ama yetişemiyoruz.
takipçi şey yazmış.
Ne yazmış anneciğim? Bir dakika.
Abi video çekecek mi? Kanala bak gibi bir şey demiş.
Ha tamam, yorum yaptı demek ki.
Onun kanalına bakalım. Ver.
Yorum yaptı bize, kanala bak diyor. Video çekek mi diyor. Şey mesaj atmış herhalde.
Ha, sana mı
Hı hı.
Çekeriz.
yazdı Çağan? Oyundan mı yazdı?
Bak burada ne yazıyor?
Ha, ne o? Sizi Mix. SZY Mix.
Aa, evet, bize yorum yazan arkadaşım.
Evet vardı. Arkadaşlar şimdi biz ekliyoruz yine arkadaşlarımıza istek atıyoruz. Ensar Topçu'yu attık şu an.
Dur bakayım.
HYR Game seni de ekledik arkadaşım şu an.
Bir de şeyi de ekleyelim.
Ekleyelim kimi?
Rıdvan vardı. O da çok yorum yapıyor.
Evet, Rıdvan arkadaşımızı da ekleyelim hemen.
Bekleyin onu da ben bir bulayım bir saniye. Buldum.
Rıdvan'ı mı bulduk?
Evet, Rıdvan tire D8V yazdık biz şimdi onun ID'sini.
Buraya. Tamam. Evet. Evet Rıdvan'cığım, sana da gönderiyoruz İnşallah.
Sana da gönderdik Rıdvan.
Ben aslında galiba onu şey yapmışım, kabul etmişim. Rıdvan hangisi olabilir bir bakın. Bu.
Ha, etmişsiniz.
Biz geçen onunla oynamıştık.
İstek gönder, oynarsınız. Geçen oynamışsınız Zeynep'le
Evet
Anne
Bak.
Rıdvan.
oynadık.
7 tane istek gelmiş.
Kabul et hemen arkadaşları.
Oyunda mı şu anda o Rıdvan?
Değil.
Rıdvan seninle oynamak istiyoruz.
Evet.
Geçen oynamıştık.
Sen çok yorum yapıyorsun.
Geçen oynamıştık.
Azeri olan arkadaşımız vardı Ayıksan. Onu kabul etti şu an Çağan.
Bak.
Kim?
Azeri arkadaşımız. Hı hı.
Ha, Azeri kardeşlerimiz.
Evet.
King Emir.
Tamam. Emir de evet çok
Onu da.
Evet.
istiyordu. Birkaç tane daha kabul etti Çağan.
Arkadaşlar sırayla bakıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz gençler? Selamlarımızı yaptık. Bir oyun daha oynayacak mısınız?
Anne sen arkadaşlarımızın
Yani ismini unuttuğumuz, atladığımız arkadaşlarımız.
Bak birinde şimdi Valat BSW var. Abla oyuncu kodunuz ne? Benimki Baba Pro Valat yazmış.
Ha
bakayım bir.
O da ekli mi acaba?
evet, onu da görmüştüm.
Yani buradan seçip bulmaya çalışıyoruz da
Bir dakika.
O kadar çok yorum var.
çok yorum var.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tan Nurse 191, King Emir 74, F Reassuring Efe 2016.
Şimdi bu arkadaşlara bence
Hepsine buradan selamlarımızı gönderelim ama yani sırayla artık oynamaya çalışacağız.
şimdi o zaman beşli için istek atın. Gelen olursa onlarla hemen oyuna girelim bence. Bir oyun atalım.
Attım ben.
Çağan sen de at hemen arkadaşlarına.
Valat'a attım. Baba Pira Valat'a.
Tamam.
Çağan sende var mı?
Kim?
Arkadaşlarına istek at bir tanem sen de.
Jody gelmiş.
Gelmiş mi? Hemen hemen istek atın, girin.
Evet.
Kode geldi mi?
Evet geldi.
Oyunda mı? Ha Kode şey işte Rıdvan.
Evet.
Rıdvan mı? Süper süper süper.
Tamam kabul et gelsin. Ben de gireyim mi?
Hadi gir sen de. Beşli kapışma yapın.
Zeyno ben de gireyim mi?
Çağan da birine istek atsın.
Beşli kapışma yapalım.
Ya da Rıdvan'la üçlü yapın ya.
Tamam.
Sen Çağan, Rıdvan üçünüz oynayın.
Evet hadi öyle yapın.
Ver Çağan okey.
Ne?
Hazırım de. Rıdvan mı şu anda Kode?
Hı hı.
Tamam ama bayağı çocuk yazmıştı mesaj.
Evet.
Evet evet.
Bak merhaba yazdı şu anda da.
<laughs> Artık oynamak istiyorum abla diye yazıyordu.
<laughs> Hadi Rıdvan'la da bir oyunu oynayalım, bir iki oyun. Ondan sonra bu videoyu sonlandıralım.
Zaten önceki videoda oynamıştık.
Evet evet, Zeyno ile oynamışsınız.
Öyle mi?
Evet oynamışlar.
Ha.
Zeynep onu kabul etmiş daha önce.
Hadi hazırım dedin mi?
Hatta biz çağırdık.
Bekle, bir şey mi gönderdi o?
Yok yok bir şey gönder.
Hayır,
<laughs> Çağan bir şey derdinde.
<laughs>
Bir hediye falan gönderebiliyor mu bu oyunda?
Hazırım desene oğlum. Of öpeyim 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 öpeyim.
Ah sizi yerim, çok tatlısınız.
Bir de seni öpeyim öpeyim. Oh.
Arkadaşlar ya çok güzel oldu sizlerle tanışmak. Gerçekten çok mutluyuz. Yorum, beğeni ve isteklerinizi,
Hadi bakalım Rıdvan, görelim seni hünerlerini.
Rıdvan çok güzel oynuyor ama.
aboneliklerinizi eksik etmeyin. Hadi bakalım Rıdvan.
Güzel mi oynuyor? Oo hareketler yapıyor. Bir şeyler çıkardı orada.
Bak ben de yapıyorum.
Hadi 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 arkadaşlar.
Hadi hadi Çağan neredesin? Göremiyorum.
Bu ben önce.
Hadi Rıdvan.
Ölme ölme ölme.
Rıdvan'ı koruyorum şu anda.
Çağan Baba Piro ölme sakın.
Oh!
Kaç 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 kaç. Bitti canı gitti.
Aa!
Ya kim gitti? Kim gitti? Zeyno. Rıdvan devam ediyor mu?
Evet.
Şu an baba pro değil.
Çağan sen?
Dirilebilecek misin Zeynep?
Hayır.
Sen
Sen de Draco.
Tamam, Rıdvan'la Çağan götürür işi. Ben inanıyorum onlara.
Sen de Draco Çağan. Hadi Çağan Aslan.
Ben inanıyorum onlara. Bir tane arkadaşımız da abla istek attığınız, benimle oynadığınız için teşekkür ederim dedi.
Hayır. Çalıncıksa.
Evet kazandılar.
Öyle nazik insanlar da var.
Evet evet.
Kazandınız mı? Ay ya tebrik ederim sizi ya.
Harikasınız. Harikasınız.
Tebrik ederim.
Rıdvan ve Çağan ve Zeynep. Tebrik ediyorum. Hadi bir daha bir tur daha kazanın.
Çok iyi oldu ya. Arkadaşlarla oynamak gerçekten çok zevkli.
Oh!
Bir
Sen de Draco, Zeynep
Bır bır patapim tralala tralala bır bır patapim tralala tralala.
ve Kode, Jode.
Yes!
Harika,
Yine mi? Yine mi?
Evet.
harika.
Yine mi?
Evet, ben şimdi bir tane star açıyorum.
Tebrikler. Tebrikler.
Ay ay aa!
Ha, o da yorumlardaydı,
Evet.
Bir tane star
gördüm.
Beni
açıyorum.
Ayıksan
arkadaş ekledi.
Ender açıyor. Star açıyor. Hadi bir şey çıksın artık.
Süper Ender ya.
Onu da arkadaşım.
Ya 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 ya.
Onu da alalım bence. O da girmiş oyuna.
Niye karakter çıkmıyor? Tamam alın.
tam
Birazdan ben kutu açabilirim.
Beşli yapın.
bir oyunda onunla oynayın.
Bir
Onu da
Hayır beşli yapalım.
star daha geliyor.
Hadi Çağan.
Çağan beşli yap hemen.
Hadi inanıyorum sana.
açsın hemen beşli yap.
Çağan hadi beşli yap.
Bekle.
Göreyim ben de ama arkadaşlar da görmek istiyor.
Ya anne gitti.
Hemen beşli yap.
Ne geldi?
Çağan beşli yap hemen.
Hemen beşte.
Beşli temizlik var sadece.
Alın o arkadaşı da. Ayıksan mıydı?
Aa evet, o da vardı yorumlarda.
Onu da aldım.
Aldın mı? Geldi mi? Ha geldi vallahi. Sen de daha...
Ben
Ha Çağan da King Kemer'i davet etti. Ama oyunda.
Süper.
Oyunda.
Aa.
Oyunda şu anda. Neyse başka biri gelir belki.
Ben hangi karakteri seçeyim?
anne oyuna girmiş ya.
En iyi hangisiyle oynuyorsa.
Güzel bir şey seç Zeynocuğum. Zeynep sen gayet iyisin bence.
Var mı başka seni davet edebileceğin şu anda Zeyno?
Yok.
Kadro süper. Kadro süper.
Hazırlanıp başlayalım
Gerçekten süper.
Çıkan Şampiyonlar Ligi.
hadi.
Hazır mıyız?
Rıdvan ve Ayıksan siz de varsa davet edeceğiniz arkadaşınız davet edin.
Başlıyoruz. Action hazır mısınız arkadaşlar?
<laughs> Siz şimdi aynı takımdasınız değil mi takipçilerle?
<laughs> Evet beşti.
Evet.
Size güveniyorum.
Ya bitirmeyelim bence.
Arkadaşlar tabii oyunumuzu hep birlikte oynadık. Tabii güzel yorumları da yapalım yani bu videonun altına. Nasıl kazandığımızı arkadaşlarımıza söyleyelim bence, değil mi Kaan?
Arkadaşlar bence bir daha bize bot demeyin çünkü.
Yani.
Aa.
Bence de.
Aa, aa.
Bence de. Yani hiç bota benzeyen bir halimiz yok işte oynuyoruz burada hep beraber.
Evet baba.
İki kişi yok edildi diyor.
Onlar önde.
Onlar nereden ateş ediyor öyle ya?
Bunlar ödüyor bir şekilde.
Aa, duvarı nasıl aşıyor?
Oha!
Baksana duvarın üstünden ateş ediyor.
Evet o da Dynamite gibi o yüzden.
Dynamite çünkü bu.
Hayır! Pearl attı.
Daha deminki Dynamite'ti.
Ay Pearl miydi? Şu attı Çağan.
Evet evet o attı Çağan.
Sizin ne zaman öyle bombalarınız olacak ya?
Benim var aslında.
Eyvah Kode ağlıyor.
Pearl,
Hayır. Ya.
Ya aslında orada ben Edgar'la birlikte dalsaydım.
Kaç kaç şu an? Kim önde?
Hepsi yapışır.
Onlar bayağı önde.
8'de onlar 18'de 18.
Kazanmasına düşman mı kazandı?
Ha!
Yenilgiye bir puan diyor.
Hadi Zeyno, hadi Zeyno, hadi Zeyno.
Ölmeyin sakın, sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin.
Öldür öldür öldür.
Can çıkmadan ümit kesilmezmiş derken.
Ya kaybettik.
Karşı taraf iyi çıktı.
Ama yeneceğimiz videolarda gelecek değil mi?
İyi çıktı.
Son bir tur daha, son bir tur daha.
Kesinlikle.
Evet, yeneceğimiz bir tur daha atıyor muyuz?
Son bir tur daha yapsınlar, hadi gel.
Tamam, hadi.
Hadi gel.
Çağan o King Emir'i de ekle.
O oyunda herhalde. Aynen oyunda.
Hala.
Tamam başlat. Başlat Can.
Çağan karakter derdinde. Kaan. Hangisi güçlü? Hangisi güçlü anneciğim, hemen seç.
Çok iyi.
Arkadaşlar hangini seçsinler ya?
Bir oyun daha.
Güçlü karakterleri siz de söyleyin yorumlarda bize.
Evet.
Ben de güzel bir karakter alacağım.
Abla hadi ya.
Dynamite alacağım.
Wow.
Hazır mıyız? Hazır verince bana haber verin.
Hadi girdiler, girdiler, girdi.
Hazır.
Hadi bakalım.
Bulunan oyuncular 10'da 10 başlıyor.
Hadi bakalım gençler.
Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Maç başlıyor.
İnşallah bunu kazanırız.
Bak bu sefer yenilgi beklemiyoruz ona göre.
İnanıyoruz.
İlk puanı aldı diyor.
Ya.
Aslında kimse ölmüyor.
Hadi.
Bu oyunun adı ne ya?
Temizlik 5'e 5.
Ha, temizlik 5'e 5.
Oh my.
İki kişi yok edildi.
Yes.
Harika. Hadi Can.
Come on,
Tebrikler.
Hadi Zeynep. Hadi Zeynep.
take
Tebrikler.
Hadi Zeynep.
Come on, take.
Tamam babacığım yapıyorum.
Bir kişi daha keselim, bir kişi daha keselim.
Güveniyorum size.
Oh.
Oo, ama iyi kaçtın ha Zeyno.
Ama çok
Geri geri kaçan Zeyno.
Kesin. Yok. Evet. <laughs> Çağan'la Zeyno.
Şu anda biz.
<laughs>
Yes! Aldık onu. Aldık.
Hadi.
Harika.
7.
Vallahi korumaya geldi şey.
Gerçekten.
AX alınan şey.
Ama onlar 7.
Zeynep'lerimi koruyorlar şaka gibi ya.
Kode.
10, 10
Ne kadar güzel arkadaşlıklar ya.
Dur.
Görebiliyor musun Merve?
Vallahi canım çok az ya.
Ben gayet iyi görüyorum.
Yes! Yes! Yes!
Hadi, hadi, hadi.
Yes!
Hadi.
Yes!
Yes, yes, yes.
3 kişi yok edildi.
Evet.
Hadi.
10, 10, 10,
Hadi.
Hadi.
10.
Aa!
Aa,
Yine mi? Yine mi? Bir kişi mi aldı yani?
Evet.
Bunu iki kişi mi aldı?
Evet.
bu bak orada bir fırtına var.
Devam.
Girmeyin içine.
Hayır onu Çağan yaptı. Biz orada görünmüyoruz.
Ha.
Wow, Çağan neler biliyor ya.
Çağan da az değil ha.
Şu karakter bende de vardı. Annemin telefonunda.
Biz boşu boşuna bu karakteri elmaslarla satın almadık.
<laughs>
15'iz! 15'iz!
Hadi.
Hadi Dynamite, hadi Dynamite.
Dynamite değil o, Dynamite.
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 Aa, öndeyiz, öndeyiz.
Dynamite.
Hadi bravo ya.
Dynamite.
Gerçekten size güveniyorum ben bu oyunda.
Dynamite.
Ve son bir puan kaldı.
Bir puan
Haydi.
Edgar alalım. Çağan Edgar.
Hadi.
Yes!
Yes, tebrikler.
Ama ben şimdi kutu açabilirim.
Gençler tebrikler.
Ben şimdi
Ve bana beğeni attılar.
Kutuyu da açalım. Evet arkadaşların.
Harika.
Arkadaşların gel kutuyu açalım.
bu ne? Kutu açıyorum.
Hadi. Hadi. Hadi kutumuzu açalım. Bekle. Bekle netleştireyim.
Acaba ne gelsin?
Evet. Evet hadi. Hazır.
Herkes bir abone olup like atsın.
Bak. Evet.
O zaman daha mı şanslı oluyor?
Tabii ki daha şanslı oluyor.
Evet.
İstersen ben açayım. Bana kesin karakter gelir.
Aa evet. Babana karakter geliyor.
<laughs>
Hadi Kaan açsın.
İkimiz basalım.
Hadi.
Hadi basalım.
Dur.
Ben bir şey daha açıyorum. Aynı anda açalım.
Durun durun bekleyin. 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 Ay herkes.
Ya da ikisi açsın. İkisi açsın.
Ya hayır.
Tamam dur ben de görmek istiyorum ama.
Baba seninle çekelim.
Kaan'cığım üçünüz birden.
Ablamda zaten bir tane var.
Hadi. Bir. Hadi Zeyno.
Bekle Zeyno. Zeyno açtı bile.
Ne çıktı Süper Ender? Altın geldi ya.
Altın geldi. Bekle.
Dur bekle. Ben de göreyim.
1, 2,
Bekleyin. Bekle. Evet hazır.
Ya 9 çıktı.
3. Ay.
Ya hadi.
Ya bir şey
Bir şey
Bir şey
çıkmadı.
çıkmadı.
gelmedi.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Çok güzel bir oyundu.
Bir dakika.
Gerçekten ben çok mutlu oldum sizin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Süper var. Ender.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.